Pazartesi sabahının soğuk nefesi Anadolu'nun bu küçük köyündeki pazar yerini sararken Elif'in çıplak ayakları taş döşeli zeminde titriyordu. Ne zaman böyle bir gün gelirdi? Bu soruyu kendine yıllarca sormuştu ama cevabı hiç bu kadar acı olmamıştı. Bugün onu pazarda satışa çıkaracaklardı. İnsan gibi değil, bir eşya gibi, bir yük gibi, bir günahkar gibi. Köyün meydanında toplanan kalabalık adeta bir sirk gösterisi izler gibi bekliyordu. Yaşlı kadınlar ön safta durmuş, başlarını örtüleriyle sıkıca bağlamış, dudaklarını büzgü büzgü etmişlerdi. Onların gözlerinde ne merhamet ne de anlayış vardı. Sadece tatmin olmuş bir adalet duygusu parıldıyordu. Elif'in acısı onların vicdanlarını temizliyordu sanki. "İşte geliyor" diye bağırdı biri kalabalıktan. Köyün muhtarı ve yaşlıları Elif'i aralarına alarak meydanın ortasına doğru yürüdüler. Her adımda Elif'in içi daha çok büzüştü. Başını öne eğmiş, saçları yüzünü örtmüştü ama yine de herkesi hissedebiliyordu. Bakışları, fısıltıları, nefret dolu sözleri hepsi ona doğru yöneliyordu. Muhtar elindeki sopasını yere vurarak sessizlik istedi. "Köylüler!" diye haykırdı sesi tüm meydanda yankılanırken. Bu kadın aramızda uğursuzluk getirdi. Kocası öldü, çocukları doğmadı, mahsuller bozuldu, Allah'ın gazabını üzerimize çekti. Elif'in yüreği her kelimeyle daha çok acıdı. Gerçekten kendisi miydi tüm bu felaketlerin sebebi? Kalabalık arasında homurdanmalar yükseldi. "Defol buradan! Köyümüzü temizleyelim, onu isteyen varsa alsın." Sesler birbirine karışıyor, Elif'in kulaklarında çınlıyordu. O sadece hayatta kalmaya çalışan bir kadındı. Ama onlar için artık bir canavar, bir lanet, bir belaydı. Pazarcı tezgahlarının arkasında saklanan çocuklar merakla bakıyorlardı. Onlar henüz anlamıyorlardı belki ama büyüdüklerinde hatırlayacaklardı bu anı, o kadını, o utancı, o adaletsizliği. Ve belki de onlar farklı seçimler yapacaklardı, belki. Muhtar devam etti. "Artık aramızda kalması mümkün değil ama biz İslam ümmetinin parçasıyız. Onu çöllere atamayız. Kim bu kadını alacak? Kim onu besleyecek? Kim bu yükü omuzlarına alacak?" Sözleri havada asılı kaldı. Kimse ileri çıkmıyordu. Kimse o yükü istemiyordu. Elif o anda düşündü. Ya hiç kimse çıkmazsa, ya burada öylece bırakılırsa, ya da daha kötüsü, ta uzaktaki bir köye hiç tanımadığı insanlara verilirse, kalbindeki son umut kırıntısı da kaybolur muydu? Peki bu kadar acıya daha ne kadar dayanabilirdi? İşte tam o anda kalabalığın arkasından sakin bir ses yükseldi. Herkesin başı döndü. Mehmet elini kaldırmıştı. Mehmet'in eli havada durduğu o an sanki zaman donmuştu. Kalabalık şaşkınlık içinde ona döndü. Kim bu adam?
Neden böyle bir şey yapıyordu? Köyün sessiz çiftçisi, kimseyle fazla konuşmayan, kendi işine bakan Mehmet neden böyle bir anda ortaya çıkıyordu? Elif başını kaldırdı ve ilk kez o gün birisinin gözlerinin kendisine acımayla baktığını gördü. Mehmet'in yüzünde ne küçümseme ne de nefret vardı. Sadece sakin bir kararlılık görüyordu. Bu mümkün müydü? Bu kadar zor bir anda birileri gerçekten ona yardım edebilir miydi? Muhtar kaşlarını çattı. Mehmet'i tanıyordu elbette. Köyün en çalışkan çiftçilerinden biriydi. Toprakları bereketliydi, komşularıyla sorunu yoktu. Ama şimdi bu kadar riskli bir karar almaya hazır mıydı? "Mehmet oğlum," dedi muhtar sesini yumuşatarak. "Sen gerçekten bu kadını almaya hazır mısın? Bunun ne anlama geldiğini biliyor musun?" Mehmet öne doğru yürüdü. Her adımında kalabalık kenara çekildi. Sanki ondan korkuyorlardı. Yoksa saygı mı duyuyorlardı? Belki ikisi de. Adam köyde saygı gören biriydi ama şimdi yaptığı şey herkesi şaşırtıyordu. "Biliyorum muhtar ağa," dedi Mehmet sesini yükseltmeden. "Bu kadını alacağım ama şartlarım var." Kalabalık arasında fısıltılar başladı yeniden. Şartları mı vardı? Ne demek istiyordu? Elif'in kalbi hızla çarpıyordu. Bu adam her kimse onu kurtarmaya çalışıyordu ama ne karşılığında? Acaba kendisi için daha büyük bir işkence mi bekliyordu? Muhtar merakla sordu. "Ne şartları Mehmet oğlum? Söyle bakalım." Köylüler de kulak kabartmıştı. Herkes bu beklenmedik gelişmeyi anlamaya çalışıyordu. Bu sessiz adam bugüne kadar hiç böyle bir şey yapmamıştı. Neden şimdi? Neden bu kadın için? Mehmet Elif'e doğru baktı ve gözlerinde o güven verici ışık yine parladı. "Bu kadını," dedi Mehmet sözlerini dikkatli seçerek, "eşim olarak alacağım. Ona saygı göstereceğim, onu besleyeceğim, onu koruyacağım ve hiç kimsenin onu aşağılama hakkı olmayacak." Bu sözler meydanda bomba gibi patladı. Eşi olarak mı? Bu mümkün müydü? Köyde böyle bir şey hiç görülmemişti. Bir kadını pazardan alıp eş yapmak ve üstelik bu kadını, bu uğursuz sayılan kadını. Yaşlı kadınlardan biri bağırdı. "Aklını mı kaybettin Mehmet? Bu kadın uğursuzluk getirir, senin de sonunu getirir." Başkaları da ona katıldı. "Onu alırsan Allah'ın gazabı sana da bulaşır. Düşün ne yaptığını." Ama Mehmet bu sözleri aldırmıyordu. Gözleri hala Elif'teydi ve o Elif'in gözlerinde gördüğü şeyi hiç unutmayacaktı. Umut. Çok küçük, çok kırılgan ama gerçek bir umut ışığı. "Elif," dedi adını ilk kez söylerken. Sesin çok yumuşaktı ama herkes duyabiliyordu. "Benim ol, karım ol, seni kimse bir daha aşağılamayacak." Elif'in dünyası değişti o anda. Bu kelimeler Onu pazarda satılan bir nesneden değerli bir insana dönüştürüyordu. Ama kabul edebilir miydi? Bu adama bu kadar yük olabilir miydi? Elif'in dudakları titriyordu. Hiç kimse böyle bir şey söylememişti ona. Yıllardır kimse ona değerli olduğunu hissettirmemişti. Bu adam, bu sessiz çiftçi onu pazarın ortasında insanlığına kavuşturuyordu ama konuşamıyordu. Korkusu, şaşkınlığı, umudun verdiği titreme hepsi bir arada boğazını düğümlüyordu. Kalabalığın arasından yaşlı İmam Efendi ileri çıktı. Uzun sakallı, akbaşlı adam durumu değerlendirmeye çalışıyordu. "Mehmet oğlum," dedi derin bir nefes alarak. "Bu iş kolay değil. Bu kadın, insanlar onun hakkında çok şey söylediler. Emin misin bu kararından?" Mehmet, İmam Efendi'ye saygıyla döndü. "Efendi," dedi sesinde sarsılmaz bir güvenle. "Allah bize kim bir canı kurtarırsa bütün insanlığı kurtarmış gibidir dememiş mi? Bu kadının ne günahı var? Kocası öldü diye mi? Çocuğu olmadı diye mi? Bunlar onun suçu mu?" İmam Efendi başını sallayarak düşündü. Mehmet'in haklı olduğunu biliyordu ama köyün gelenekleri, insanların inançları kolay değişmiyordu. "Haklısın ama efendi," diye araya girdi Mehmet. "Eğer bu kadını eş olarak alırsam Allah katında ve insanlar önünde nikahımız meşru olur mu?" Bu soru herkesin kafasını karıştırmıştı. Çünkü İslam hukuku açısından Mehmet'in haklı olduğunu herkes biliyordu. İmam Efendi uzun bir süre sessiz kaldı, sonra başını kaldırdı ve kalabalığa baktı. "İslam'da," dedi yüksek sesle, "hiç kimse bir başkasını aşağılayamaz. Allah önünde hepimiz eşitiz. Eğer Mehmet kardeşimiz bu kadını helal yoldan eş almak istiyorsa bunun önünde dini bir engel yoktur." Bu sözler köylüleri daha da şaşırttı. İmam Efendi bile Mehmet'i destekliyordu. Ama yaşlı kadınlar hala karşı çıkıyordu. "Bu kadın uğursuzluk getirir," diye bağırdı aralarından biri. "Köyümüze daha fazla felaket çeker." Mehmet bu sefer biraz sertleşen bir sesle konuştu. "Hanım teyze," dedi yaşlı kadına dönerek, "uğursuzluk insanların kalplerindeki kötülükten gelir. Bu kadın hiç kimseye kötülük yapmadı. Ama biz ona yaptığımız kötülüğü gör. Hangimiz uğursuzuz acaba?" Bu sözler kalabalığı sessizliğe boğdu. Mehmet haklıydı ve herkes bunu biliyordu. Ama kabul etmek kolay değildi. Yıllardır Elif'i suçlamışlardı. Şimdi kendi vicdanlarıyla yüzleşmek zorunda kalıyorlardı. Elif bu konuşmaları dinlerken içinde garip bir güç hissediyordu. Bu adam onu sadece kurtarmakla kalmıyor, onuru için de savaşıyordu. İlk kez hayatında birinin kendisi için bu kadar mücadele ettiğini görüyordu. Ama hala korkuyordu. Ya Mehmet sonradan pişman olursa, ya bu kararından vazgeçerse?
Muhtar araya girdi. "Peki Mehmet," dedi. "Sen bu kadını eş olarak alacaksın. Ama köy ne diyor buna? İnsanlar razı mı?" Mehmet muhtara kararlı gözlerle baktı. "Muhtar ağa," dedi. "Ben köyün onayını değil, Allah'ın rızasını istiyorum. Eğer köy buna razı değilse ben bu kadınla birlikte başka yere giderim. Ama bu kadını yalnız bırakmam." Bu tehdit köylüleri endişelendirdi. Mehmet değerli bir köylüydü. Onu kaybetmek istemiyorlardı. Ama Elif'i kabul etmek de zordu. İkilem büyüktü. Tam o sırada Elif nihayet konuşabildi. Sesi çok yavaştı ama herkes duyabiliyordu. Ben, ben bu kadar fedakarlığınızı hak etmiyorum," dedi gözleri dolarak. "Ama eğer, eğer gerçekten istiyorsanız size yük olmamaya çalışırım." Mehmet ona doğru döndü ve gülümsedi. Bu gülümseme Elif'in yıllardır görmediği bir şeydi. İçten, sıcak, sevgi dolu bir gülümseme. Mehmet'in gülümsemesi Elif'in kalbindeki buzları eritmişti. "Sen kimseye yük değilsin," dedi Mehmet yumuşak bir sesle. "Sen bir insansın ve her insan saygıyı hak eder." Bu sözler sadece Elif'i değil, dinleyen herkesi etkilemişti. Köylüler yıllardır duymadıkları bir merhamet dilini duyuyorlardı. Kalabalığın arasından genç bir kadın öne çıktı. Fatma köyün terzi kadınlarından biriydi. "Mehmet ağabey," dedi çekinerek, "eğer gerçekten bu kararınızda kararlıysanız ben Elif ablaya gelinlik dikebilirim, ücretsiz." Bu beklenmedik destek atmosferi değiştirmeye başladı. Başka sesler de yükseldi. "Ben düğün yemeği için bulgur verebilirim," dedi Bakkal Hasan. "Ben de şeker ve çay," diye ekledi başka biri. Sanki Mehmet'in cesareti başkalarında da iyilik duygularını uyandırıyordu. Yoksa köylüler vicdanlarıyla yüzleştikleri için mi böyle davranıyorlardı? Ama herkes bu kadar anlayışlı değildi. Yaşlı Hacer teyze hala karşı çıkıyordu. "Siz ne yapıyorsunuz böyle?" diye bağırdı. "Bu kadın lanetli, onu aralarımıza alırsak felaket getir, çocuklarımız hastalanır, mahsullerimiz kurur." Mehmet yaşlı kadına döndü ve sakin ama kararlı bir sesle konuştu. "Hacer teyze," dedi. "Eğer Allah bu kadını lanetlediyse neden bana onu kurtarma fırsatı verdi? Belki de asıl lanet merhametsizlikten geliyor. Belki de Allah bizim kalplerimi test ediyor." Bu felsefi yaklaşım İmam Efendi'nin dikkatini çekti. "Mehmet kardeşim haklı," dedi imam. "Kur'an'da geçer, kim zor durumda olan bir mümini rahatlatırsa Allah da kıyamet gününde onu rahatlatır. Bu kadın zor durumda, ona yardım etmek Allah'ın emridir." Elif bu tartışmaları dinlerken hayretler içindeydi. Yıllardır kimse onun için bir kelime etmemişti. Ama şimdi insanlar onun geleceğini tartışıyor, ona yardım etmeye çalışıyorlardı. Bu gerçek miydi yoksa bir rüya mıydı? Muhtar durumu toparlama zamanının geldiğini anladı. "Peki öyle olsun," dedi.
Eğer Mehmet kardeşimiz bu kararında kararlıysa ve İmam Efendi de uygun görüyorsa nikahlarını kıyabiliriz. Ama, diye ekledi parmağını kaldırarak, bu evlilik köy kayıtlarına geçecek. Mehmet kardeşim, bu kadına karşı sorumluluklarını yerine getireceğine dair söz veriyor musun? Mehmet hiç tereddüt etmeden cevap verdi. Söz veriyorum. Elif'i koruyacağım, besleyeceğim, ona saygı göstereceğim. Ölene kadar yanında olacağım. Bu sözler Elif'in gözlerini yaşarttı. Kimse ona böyle bir bağlılık sözü vermemişti. Peki Elif, dedi muhtar ona dönerek. Sen ne diyorsun? Bu evliliği kabul ediyor musun? Tüm gözler Elif'e çevrildi. Bu hayatının en kritik anıydı. Kabul ederse yeni bir hayat başlayacaktı. Reddederse kim bilir ne olacaktı. Elif Mehmet'e baktı. Adamın gözlerinde hiçbir baskı yoktu. Sanki hayır demesi halinde onu yine koruyacakmış gibi duruyordu. Bu onur, bu saygı Elif'i çok etkilemişti. Kabul ediyorum, dedi titreyen bir sesle. Mehmet Ağa'ya minnet duyuyorum. Size layık bir eş olmaya çalışacağım. Kalabalık arasında alkışlar yükseldi. Bazıları hala şüpheliydi ama çoğunluk bu karar hoşuna gitmişti. Belki de köyde uzun zamandır böyle güzel bir şey olmamıştı. Bir aşk hikayesi değildi belki ama merhamet hikayesiydi. Ve bu bazen aşktan daha güçlüydü. İmam Efendi öne çıktı. O halde, dedi, nikahı bu akşam kıyalım, Allah mübarek etsin. Bu sözlerle birlikte pazar yerindeki tuhaf sahne sona erdi. Elif artık satılmayan kadın değildi. Artık değerli bir gelin adayıydı. Akşam ezanı okunurken köyün camisi olağandışı bir hareketlilik içindeydi. Elif hayatında hiç böyle bir ilgi görmemişti. Fatma'nın diktiği basit ama temiz gelinlik ona yıllardır hissetmediği bir güven vermişti. Aynaya bakarken kendini tanıyamıyordu. Yıllardır kaçırdığı o parıltı gözlerinde yeniden belirmişti. Mehmet, evinin küçük odasında hazırlanırken aklından çeşitli düşünceler geçiyordu. Bu kararı verirken hiç tereddüt etmemişti ama şimdi gelecek hakkında merak ediyordu. Elif nasıl bir insandı gerçekten? Neler yaşamıştı? Bu kadar acıdan sonra güvenmeyi öğrenebilir miydi yeniden? Caminin avlusunda toplanan köylüler bu alışılmadık düğünü heyecanla bekliyordu. Bazıları gerçekten mutluydu, bazıları sadece meraklıydı. Ama herkes bu gecenin köy tarihine geçeceğini biliyordu. Hiç kimse pazarda aşağılanan bir kadının aynı gün gelin olduğunu görmemişti. İmam Efendi nikah defterini hazırlarken bu işin manevi boyutunu düşünüyordu. Gerçekten de bu nikah sıradan bir evlilik değildi. Bu merhametin zaferi, adaletin tecellisi, insanlığın zaferiydi.
Belki de Allah bu köye böyle bir ders vermek istemişti. Elif camiye doğru yürürken kalbi hızla çarpıyordu. Etrafındaki kadınlar ona eşlik ediyordu. "Fatma, merak etme" diyordu yanına sokularak. "Mehmet abi iyi bir adam, sana kötülük yapmaz." Bu sözler Elif'in korkularını biraz olsun azaltıyordu. Mehmet çoktan camideydi. Temiz giysileri içinde sakin ve ağırbaşlı duruyordu. Köyün erkekleri onu çevrelemiş, tebriklerini sunuyordu. Ama bazı yaşlılar hala endişeliydi. "Umarım pişman olmazsın," diyordu aralarından biri. "Bu kadın gerçekten uğursuz olabilir." "Uğursuzluk," dedi Mehmet sabırla, "İnsanın içindeki kötülükten gelir. Elif'in içinde kötülük değil, acı var. Acı çeken insana merhamet göstermek uğursuzluk getirmez, bereket getirir." Elif camiye girdiğinde tüm başlar ona döndü. Yıllardır böyle saygı görmemişti. İnsanlar onu temaşa etmiyor, onu gelin olarak karşılıyorlardı. Bu duygu çok tuhaftı ama çok güzeldi de. Adımlarını dikkatli atarak İmam Efendi'nin yanına geldi. İmam Efendi nikahı kıymaya başladığında camideki herkes sessizleşti. "Bismillahirrahmanirrahim," dedi yüksek sesle. "Bugün Allah'ın huzurunda Mehmetoğlu Mehmet'le Elif kızı Elif'in nikahını kıyıyoruz." Bu sözler Elif'in kulaklarında müzik gibiydi. Yıllardır kimse onun adını böyle saygıyla söylememişti. "Mehmetoğlu Mehmet," dedi imam. "Elif kızı Elif'i İslam dininin emrettiği şekilde nikah akdiyle eş olarak almayı kabul ediyor musun?" Mehmet tereddütsüz cevapladı. "Kabul ediyorum." Sesinde kararlılık vardı. Bu karar verirken hiç şüphesi olmamıştı. "Elif kızı Elif," dedi imam ona dönerek. "Mehmetoğlu Mehmet'i İslam dininin emrettiği şekilde nikah akdiyle eş olarak kabul ediyor musun?" Elif'in sesi ilk başta çıkmadı. Boğazı düğümlenmişti. Sonra derin bir nefes aldı ve "Kabul ediyorum" dedi. Bu iki kelime onun için yeni bir hayatın başlangıcıydı. İmam Efendi, "Allah mübarek etsin," dedi ve camideki herkes amin diye cevapladı. Alkışlar yükseldi. Elif ve Mehmet artık karı kocaydı. Bu garip hikaye mutlu sonla bitiyordu. Ama hikaye henüz bitmemişti. Asıl zorlu kısım şimdi başlayacaktı. Elif ve Mehmet birbirlerini tanımaya, güvenmeye, birlikte yaşamaya öğreneceklerdi. Bu kolay olmayacaktı ama ikisinin de iyi niyeti vardı. Nikahtan sonra köylüler basit bir düğün ziyafeti hazırlamıştı. Herkes bu çifti kutluyordu. Elif hayatında ilk kez böyle sevinç yaşıyordu. Mehmet ise doğru karar verdiğinden emindi. Bu kadın gerçekten de kurtulmayı hak ediyordu. Gece ilerlerken Elif ve Mehmet, Mehmet'in evine doğru yürüdüler. İkisi de sessizdi ama bu gergin bir sessizlik değildi.
Umut dolu bir sessizlikti. Yeni başlangıçların sessizliğiydi. Mehmet'in evi Elif'in beklediğinden çok daha sıcak ve temizdi. Küçük ama düzenli, her şey yerli yerindeydi. Duvarlarda basit ama güzel kilimler asılıydı. Ocakta ateş yanıyor, evi ısıtıyordu. Elif ilk kez yıllardır gerçek bir yuva hissi yaşadı. "Yorgun olmalısın," dedi Mehmet nazikçe. "İstersen dinlenebilirsin. Ben dışarıda biraz iş halledeceğim." Bu anlayış Elif'i çok rahatlatmıştı. Mehmet ona hiçbir baskı yapmıyordu, zaman tanıyordu. Bu sabır Elif için çok değerliydi. Ama Elif dinlenmek istemiyordu. Yıllardır ilk kez değerli hissettiği bu yerde bir şeyler yapmak istiyordu. "Ben çay koyayım," dedi çekinerek. "Sizin bu kadar iyiliğinizden sonra hiç olmazsa bir şeyler yapabilirdim." Mehmet gülümsedi. "Sen istersen tabii. Çay yapabilirsin. Ben de gelir, birlikte içeriz." Bu sözler Elif'e normal bir karı kocanın ilk günü gibi hissettirdi. Sanki yıllardır tanışıyorlardı da böyle doğal davranıyorlardı. Çayı hazırlarken Elif geçmişini düşündü. Sabahleyin pazarda satılmak üzere bekleyen o kadın akşam bir erkeğin karısı olmuştu. Bu nasıl bir değişimdi böyle? Hayat gerçekten bu kadar hızlı değişebilir miydi? Ve Mehmet neden bunu yapmıştı? Bu soruların cevabını bilmek istiyordu. Mehmet içeri geldiğinde çay hazırdı. İkisi karşılıklı oturdu ve içmeye başladılar. Uzun bir sessizlikten sonra Elif cesaret topladı ve konuştu. "Mehmet ağa," dedi sesini alçaltarak. "Size bir şey sormak istiyorum ama lütfen yanlış anlamayın." "Sor Elif," dedi Mehmet samimi bir şekilde. "Merak ettiğin her şeyi sorabilirsin." "Siz bugün neden beni kurtardınız? Beni hiç tanımıyordunuz. Neden böyle bir risk aldınız?" Bu soruyu sormakta haklıydı. Gerçekten de mantıklı bir açıklama yoktu görünürde. Mehmet çayını yavaş yavaş içti ve düşündü. Sonra Elif'in gözlerine bakarak cevap verdi. "Bilir misin Elif," dedi. "Ben de yıllardır yalnızım. Ben de insanların acımasızlığını gördüm. Belki farklı şekillerde ama ben de dışlanmışlığı bildim. Bu sabah seni orada görünce kendi acılarımı hatırladım. Ve düşündüm ki belki Allah ikimizi de bu yalnızlıktan kurtarmak istiyor." Bu sözler Elif'in kalbini derin bir şekilde etkiledi. Demek sadece kendisi değil, Mehmet de acı çekmişti. Demek bu evlilik sadece ona değil, ikisine de iyi gelebilirdi. "Sizin ne acılarınız oldu ki?" diye merakla sordu. Mehmet gözlerini pencereye çevirdi. "Benim de geçmişte planlarım vardı. Sevdiğim biri vardı. Ama ailesi beni fakir buldu. Beni reddetti. O da ailesini dinledi. Yıllardır tek başıma yaşıyorum. Belki de yalnızlık bende böyle bir merhamet uyandırdı." İkisi de sessizliğe büründü. Her ikisinin de yaşadığı acılar onları birbirine yaklaştırıyordu. Aşk olmayabilirdi aralarında henüz ama anlayış vardı. Ve bu anlayış bazen aşktan daha değerli olurdu.
Elif, dedi Mehmet bir süre sonra, ben senden bir şey beklemiyorum. Sadece burada güvende olmanı istiyorum. Zamanla belki, belki gerçek bir aile olabiliriz. Ama acelemiz yok. Sen hazır hissettiğin zaman. Bu anlayış Elif'i gözyaşlarına boğdu. Mehmet Ağa, dedi ağlayarak, size minnettarım. Size layık olmaya çalışacağım. Belki ben de size iyi bir eş olabilirim zamanla. Aylar geçti. Elif ve Mehmet yavaş yavaş birbirine alışıyordu. Elif evin işlerini üstlendi. Mehmet'in kıyafetlerini dikiyor, yemeklerini yapıyor, evdeki her şeyle ilgileniyordu. Mehmet de ona saygı gösteriyor, ihtiyaçlarını karşılıyor, onu koruyor ve kolluyordu. Köylüler başlangıçta şüpheliydi ama zamanla bu çifti kabul ettiler. Elif'in Mehmet'e iyi geldiğini, Mehmet'in de Elif'i mutlu ettiğini gördüler. Uğursuzluk getireceğini düşündükleri kadın aslında huzur getirmişti köye. Bir yıl sonra Elif hamile kaldı. Bu haber köyde büyük sevinç yarattı. Artık kimse Elif'in uğursuz olduğunu düşünmüyordu. Allah bu çifti bereketlendirmişti. Çocuk doğduğunda köyün en mutlu günlerinden biri yaşandı. Elif nihayet tam anlamıyla bir anne olmuştu. Mehmet ise ailesini koruyacak bir baba. Ve köy merhamet göstermenin ne kadar güzel sonuçlar verebildiğini görmüştü. Pazarda satılmayan kadın artık köyün en saygıdeğer annelerinden biriydi. Ve bu hikaye gelecek nesillere aktarılacak bir ders olmuştu. Bazen insanlığımızı göstermek için sadece "benim ol" demek yeterlidir.